Yılbaşının yaklaşmasıyla beklediğimiz beyaz örtü önümüzdeki günlerde ülkemizin büyük bir kısmını kaplayacak. Okulları tatil eden, kardan adam ve savaşlarını yaptığımız kar hakkında ne kadar bilgiye sahibiz? İşte sizler için derlediğimiz karın bilinmeyenleri. Kar bazen en ummadığın yerde yağar. Kış aylarında kutuplarda gezerken yerde kar görseniz şaşırmazdınız mesela. Yalnız kar yağışı kuzey bölgelerinin tek elinde değildir. Beyaz tanelerin Sahra çölünden tutun Hawaii kumsallarına kadar her yere değmişliği vardır. Dünyanın en kurak yeri bile kar geçirmez değildir. iki bin on bir yılında Şili Atakama Çölü aşağı yukarı seksen santimetre kara maruz kalmıştır. Antarktika'dan gelen nadir soğuk sağ olsun. Kar taneleri her boyutta olabilir. Genel olarak bir kar tanesinin boyutu saç telinin genişliği kadardır. Ama bazı kaynaklara göre kar tanesinin boyutu bir hayli büyüyebiliyor. Dünyadaki en büyük kar tanesi Amerika'da kayıtlara geçmiştir ve genişliği tam olarak otuz yedi santimetredir. Küçük bir bardak suyla çok fazla kar. Havada büyük miktarda karın oluşması için çok fazla neme ihtiyaç yoktur. Yağmurun aksine bir kar tanesinin içeriğinde çok fazla hava vardır. Sıcak zamanlarda yağan iki santimlik yağmur, kışın yağan yirmi beş santimlik kara eşittir.
Oh my goodness! Holy smoke!
Eğer bir kar fırtınasının ortasında belli belirsiz bir şimşek sesi duyarsanız şaşırmayın. Bu genellikle göl kenarlarında nadiren görülen gök gürültülü kar yağışı durumudur. Kar şimşeklerinin oluşmasının sebebi ise soğuk havalarda yeryüzünden yükselen sıcak hava dalgasının gökyüzündeki soğuk hava ve bulutlarla olan kesişimidir. Havadaki kardan dolayı şimşeği göremeyiz ama sesini duyabiliriz. Karın düşüş hızı saniyede yarım metre ile iki metre arası değişebilir. Geniş, paraşüt gibi yapıya sahip olan kar taneleri yavaş düşer. Topak şeklinde dünyaya düşen karın düşme hızı ise daha yüksektir. Dünyanın güneş en yakın olduğu zaman kış aylarıdır. Her Ocak ayında dünya güneş yörüngesinin en yakınında olur. Bazı yanlış düşünceleri düzeltmek gerekirse mevsimsel sıcaklık farklarının güneşe olan uzaklığımızla pek bir alakası yoktur. Asıl alakalı olan şey ise dünya ekseninin güneşe olan açısıdır. Her yıl milyonlarca ton tuz yolları kardan temizlemek için kullanılıyor. Dünyada en çok kar alan yaşam merkezi Japonya'dadır. Kuzey Japonya'daki Aomori şehri diğer birçok büyük şehirden daha fazla kar almaktadır. Her yıl bu şehrin yaşayanları sekiz metre kar ile mücadele etmektedir. Sibirya'nın kuzeybatısında garip bir şekilde kar topları kendiliğinden oluşuyor. Boyutları değişen bu kar topları tamamıyla doğal bir şekilde hava ve suyun yuvarlama etkisinden dolayı oluşuyor. bir metreye kadar büyüyen bu kar toplarını kar topu savaşında kullanmak istemezsiniz.
Ülkeler kış aylarında kardan kurtulmak için birçok farklı yol deniyor. Genellikle park alanlarına ya da boş arazilere yığılan karlar kar yağışının bitmesine rağmen uzun bir süre orada kalabiliyor. Bazı zamanlarda ise kardan kurtulmak için toplanan karlar deniz ya da okyanuslara dökülebiliyor. Fakat bu durum doğa için pek de sağlıklı değil. Bazı ülkeler ise kar eritme makineleri alıyorlar. Hızlı bir metot olsa da bu makinelerin tanesi iki yüz bin doları bulabiliyor ve saatte iki yüz elli litre benzin yakıyor. Kardan adam için en iyi kar ıslak olandır. Bilim çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bu durumu doğruladı. Rahat kardan adam yapmak için karın ıslak ve nemli kısımlarını seçmek daha doğru olacaktır. Ve bu durum için karın suya oranı beşe birdir. Kar taneleri her zaman eşsiz değildir. Kar kristalleri genellikle birbirinden farklıdır. Fakat bu durumun tersine kayıtlara geçmiş en az bir istisna vardır. bin dokuz yüz seksen sekizde bir hava araştırma merkezi tarafından iki ikiz kar tanesi toplanmıştır. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.